Ben Doktor Erdem Sarı, genel cerrahi uzmanıyım. E, Muğla Özel Yücelen Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Ortacalıyım, Ankara Tıp mezunuyum. İhtisasımı İzmir'de yaptım. Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Özellikle kapalı ameliyatlar hani ilgi alanımda. Tiroid cerrahisi, meme cerrahisi ilgi alanımda. Kapalı bağırsak ameliyatları, kapalı fıtık cerrahisi e, benim yaptığım ameliyatlar arasında. Kanser cerrahisi aktif olarak yapmaktayım.
Hastalarımıza özellikle bahsetmek istediğiniz bir işlem var mı? Ayrıcalık olarak gördüğünüz.
Hastalarımıza artık Muğla'da E R C P dediğimiz safra yoluna düşen taşların ameliyatsız temizlenmesini sağlayan E R C P işleminin artık hastanemizde tarafımca yapılmakta olduğunu bildirmek isterim. Onun haricinde bütün genel cerrahi ameliyatlarını en modern tekniklerle, mesela kapalı ameliyat yöntemiyle yapılan fıtık ameliyatları, kapalı ameliyat yöntemiyle yapılan kanser cerrahisi, bağırsak ameliyatları bu ameliyatlar tarafımca yapılmaktadır. Onun haricinde tiroid ameliyatlarını e, rutin olarak sinir monitorizasyonu ile yapmaktayım. Ya bütün genel cerrahi problemlerini en modern yaklaşımlarla, en modern tekniklerle burada tarafımca e, uygulandığını bilmeliler.
E R C P işlemi nedir, nasıl yapılır veya neden yapılır?
E R C P işlemi e, şöyle anlatayım. Safra kesesi taşları keseden kanala düştüğünde, e, ana safra kanalına düştüğünde burada tıkanıklık yapabilir. Bazen de o bölgeye ait tümörler gene safra akışını bozabilir. Bizim yaptığımız işlem aslında safra akışını tekrar sağlamak. Tıkanıklığa sebep olan taşsa o taşları çıkartmak, darlık varsa o bölgeye stent yerleştirmek gibi işlemler hani E R C P'de yapılan işlemlerdir.
Laparoskopik ne demek?
Laparoskopik demek aslında skopi görmek anlamında zaten tanım olarak. Yani kamerayla karın içine küçük deliklerden girerek o deliklerden yine kullandığımız özel aletlerle hiç büyük kesiler yapmadan büyük ameliyatları dahi yapabildiğimiz işlemlere laparoskopik e, ameliyatlar diyoruz. Bu sayede hasta daha az ağrı, işine gücüne daha erken dönebiliyor hastalar. Hasta konforu açısından daha iyi. Yani çok avantajı var laparoskopik ameliyatların.
Hocam bir de tiroidlerle alakalı galiba sinir e, monitorizasyonu dediniz.
Evet.
Benim de dilim dönmüyor bazen böyle şeylere.
Şimdi bizim ses e, kısılması e, gibi komplikasyonlar olabiliyor tiroid ameliyatlarında. İşte sinir monitorizasyonu dediğimiz özel bir cihazla sinirin yeri tespit ediliyor, teyit ediliyor. Evet, onun sinir olduğu. Ama tek başına hani bu alete güvenerek de ameliyat yapılmaz. Ameliyat esnasında sinirin mutlaka hani cerrah, deneyimli cerrah tarafından ortaya konması, görülmesi, korunması. Sonra bu aletle evet sinir bu, bunu izlediği yol bu şeklinde bize yardımcı oluyor alet ve tabii ki yaralanma ihtimali daha düşük oluyor. O nedenle ben hani uzun zamandır rutin tiroid cerrahisinde sinir monitorizasyonu kullanıyorum.
Değerli hocamızla bugün bir tanıtım videosu çektik. Kendisi sizlere bu tarz bilgilendirici videolarla yardımcı olmaya devam edecektir. Video paylaşımından sonra bir anket açmayı düşünüyoruz ve bu ankette hocamızın yaptığı işlemler yer alacak. Sizler bu ankete katılarak haftaya hangi konuyu anlatsın veya yaptığı hangi işlemi anlatsın bunu oylayarak aslında hani bizlerle de etkileşim halinde kalabilirsiniz.
Hı hı. Sormak istedikleri soruları sorabilirler.
Kesinlikle sizlerin sormak istediği sorular varsa hocamız bu soruları yanıtlayacaktır.
E, İnteraktif bir şey.
Anket sonuçlarına göre de hocamızla bir dahaki programımızı çekeceğiz. Ee, çok teşekkür ederiz. Hocam son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, teşekkür ederim. <laughs>